Merhaba arkadaşlar, bu serinin son e, videosuyla karşınızdayız. Uygulama üç, e, çift etkili silindirin dolaylı kumandası e, problemimize geçelim. Çift etkili bir silindir saç e, parçaları için dönen presi kontrol edecektir. Bir düğmeye basıldığı sürece piston kolu dışarı doğru hareket eder. Düğme serbest bırakılır bırakılmaz piston kolu tekrar geri gelir. Bunun kontrolünü nasıl yapacağız arkadaşlar? Ona bakalım. Evet. E, devre elemanımız şu şekilde olacak. Ama bunun kontrolüne bakacağız hep birlikte arkadaşlar. Şimdi bunu e, küçültüyorum. Şöyle, evet. Şuradan e, yeni bir sayfa açalım. Arkadaşlar şimdi ben bunu e, çift etkili bir e, silindir ile e, kontrol edeceğim. E, burada işte dört bölü ikilik de alabilirim. beş bölü üçlük, ikilik, üçlük de alabilirim. E, yani ben işte evet şu şekilde alıyorum. Şimdi bunu e, bir kompresör bağlayalım arkadaşlar. Kompresörümüzü evet birden bağladık. E, üç ve beş yollarını da kapatıyorum. Evet. E, gene aynı şekilde kapattım. Şimdi bakın bunlara iki tane solenoid ekleyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü kontrollerimi bu sefer solenoid ile yapacağım. Bakın gördüğünüz gibi iki tane solenoid. Peki burada bir e, elektrik devresini oluşturmam lazım. E, sıfır volt ile yirmi dört voltumu sisteme ekleyeyim arkadaşlar. Tamam mı? Daha sonra bakın e, ne yapacağım? Buton ekleyeceğim değil mi? Normalde kapalı bir buton eklemem lazım benim buraya. Hmm, nereden? Nereden? İşte şuradan ekleyeyim mesela. Peki şimdi burada bakın iki tane solenoid kullandığım için iki tane solenoid valve'im olacak. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden şuradan iki tane solenoid valve'i alacağım. Bunları nasıl çoğaltıyorduk? Biliyorsunuz e, Shift'e basarak çoğaltıyoruz değil mi? Shift'e basıp sürüklüyoruz arkadaşlar. Evet. İkisini de aynı şekilde çoğalttım. Şimdi arkadaşlar e, bunları bağlayayım birbirine. Evet, şu şekilde bağlıyorum. Buradan da alttan bağlıyorum. E, Şöyle yapayım da daha böyle düzgün olsun. Şuradan da şu yolu bağlayayım. Daha sonra bir ile iki yolunu birbirine bağlayayım. Buradan da e, işte şu bağlantısını, bunun bu bağlantısını gerçekleştirmiş olalım. Şöyle biraz arttırayım şöyle. Evet efendim. Şimdi bakın iki tane solenoid valfimle solenoidleri buradan kumanda edeceğim. Peki bunlara herhangi bir isim vermedim. Bir önceki dersimde bunları anlatmıştım. Bunlara isim vermem lazım. İsim vermezsem bunlar birbirini tetiklemez. O zaman buna bir Y bir diyelim. Şu valfime, şuna da Y bir diyelim. Tamam mı? Bu solenoid valfime de Y bir diyeyim. Ki bu bunu tetiklesin. Daha sonra şuna Y iki diyeyim. Tamam mı arkadaşlar? Şuna da Y iki diyeyim. Evet. Bakın gördüğünüz gibi birbirlerini görecek konuma geldiler. Peki bunlara isim verebilirim. İşte buna e, ileri diyeyim. Buna e, geri diyebilirim. E, şimdi Türkçe karakterleri kabul etmediği için e, büyük i yerine küçük şey i kullanıyorum. Evet, şimdi bakalım bir çalıştıralım. Çalışacak mı? İleri dedim. Bakın ileri dedim ama geri gelmedi değil mi? Geri gelmesi için neye basıyorum? Geri tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi. İleri, geri. Ben bunu manuel hale getirdim. Tamam mı? Evet. Arkadaşlar, bugünkü e, videomuzda bundan ibaretti. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.